Merhaba arkadaşlar, Rusça'da sık kullanılan kalıp ifadeler videomuza hoş geldiniz. Öncelikle videolarımızı beğenirseniz, kanalımıza abone olursanız ve bildirim zilini açarsanız memnun oluruz. Bildirim zilini açmanız yeni yüklenen videoları anında erişmenizi, anında haberdar olmanızı sağlayacaktır. Ee, bu videomuza başlarken e, Rusça bilgisini bizimle paylaşarak kanalımıza destek olan, Rusça-Türkçe dilleri arasında tercümanlık yapan Güzel Hanım'a çok teşekkür ediyoruz. Bu videonun yayın tarihi olan yirmi dört Aralık'ın kendisinin doğum günü olması sebebiyle doğum gününü kutluyor. Moskova'ya selamlar gönderiyoruz. Şimdi dersimize başlayabiliriz. С удовольствием, memnuniyetle, seve seve anlamlarında kullanılan kalıp bir ifadedir. Ee, bir işe karşılık memnun olduğunuzu, memnuniyetle yaparım diyorsanız burada с удовольствием'i kullanabiliyorsunuz. Береги себя, kendine iyi bak, dikkatli ol anlamlarında kullanılan kalıp bir ifadedir. Боже мой, aman tanrım şeklindeki şaşkınlık içeren kalıp ifadedir. Şaşırmalarınızı bu ifadeyle belirtebilirsiniz. Между нами говоря, Türkçe'ye laf aramızda veya konuştuklarımız aramızda kalsın şeklinde çevrilebilecek bir ifadedir. Konuşulanların aranızda kalmasını istiyorsanız bu kalıp ifadeyi kullanabilirsiniz. К сожалению, maalesef, ne yazık ki anlamlarında kullanılan bir ifadedir. Bu ifadeye çok sık rastlayabilirsiniz. Çok sık kullanılır. Откуда мне знать, ne bileyim ben anlamına gelen ifadedir. Bir şeyi bilmediğinizi, bilemeyeceğinizi ifade ederken kullanabilirsiniz bu ifadeyi. Будь что будет, ne olursa olsun anlamında kullanılan ifadedir. Ee, bir durumun umrunuzda olmadığını belirtebilirsiniz o şekilde. Что нового, ne var ne yok, hayat nasıl gidiyor anlamındaki soru içeren kalıp ifadedir. Где те прекрасные дни? E, o güzel günler nerede? Nerede o günler şeklinde güzel günler yaşamaya olan özlemi belirten ifadedir. Bu ifade geçmişe dönük kullanılır doğal olarak. Не забудь, bir kişiye bir şeyi unutmamasını tembih ederken kullanılan unutma anlamına gelen ifadedir. Будь ты проклят, sana lanet olsun, Allah belanı versin anlamlarında kullanılan beddua nitelikli bir kalıp ifadedir. Bunu tabi herkese karşı kullanmamanızı tavsiye ederiz. Прямое попадание, tam isabet, hedefi on ikiden vurdun anlamlarında kullanılan tebrik ifadesidir. Bunu gerek mecaz anlamında gerekse gerçek anlamında kullanabilirsiniz. Ee, güzel bir ifadedir bu. Rodstven, Rodstvenye duşi, ruh ikizi anlamında kullanılan kalıp ifadedir.
Sladkih snov, uyuyacak bir kişiye güzel rüyalar görmesini dilemek amacıyla söylenen ifadedir. Tatlı, tatlı rüyalar anlamına gelir. Paydom, e, hadi gidelim yolumuza devam edelim anlamında kullanılan bir ifadedir. Bunun çok e, sık kullanıldığına denk gelirsiniz. Ruslar bir yerde diyelim yürürken birisi ayağa takılır, düşer, ayakkabısını bağlar. Diğeri ona hadi gidelim diye paydom der. Buna çok sık rastlarsınız. С днем рождения, doğum günün kutlu olsun anlamına gelen ifadedir. E, С Новым годом, yeni yılınız kutlu olsun, mutlu yıllar anlamında kullanılan ifadedir. Bunun da kullanılışına çok sık rastlarsınız. Почему бы нет, neden olmasın anlamına gelir. Bir şeyin olmaması için bir engel bulunmadığını belirtmek için kullanılır. Я надеюсь, umarım, ümit ederim ki anlamlarında kullanılan bir ifadedir. Ee, bu ifadeyi kullandıktan sonra başka bir cümleyle bağlarsınız. Doğal, doğal olarak bağlaç olarak kullanılır. Желаю удачи, iyi şanslar dilerim anlamında kullanılan ifadedir. Добро пожаловать, hoş geldiniz anlamında kullanılan ifadedir. Помогите, yardım edin, imdat anlamlarında kullanılan ifadedir. Birinden yardım isteyecekseniz bu ifadeyi kullanabilirsiniz. Счастливого пути, iyi yolculuklar anlamında kullanılan temenni içeren ifadedir. Birini yolcu ediyorsanız bu ifadeyi kullanabilirsiniz. Договорились, karşılıklı konuşmalar esnasında anlaştık, mutabık olduğumuzu düşünüyorum anlamlarında kullanılan ünlem içerikli ifadedir. Örneğin biriyle bir sözleşme yaptınız, anlaşma yaptınız, anlaştık diye karşı tarafa bir bildirim yaparken kullanabilirsiniz. Очень рад, çok memnun olmak, çok mutlu olmak anlamlarında kullanılan ifadedir. Неплохо, fena değil, idare eder anlamlarında kullanılan ifadedir. Поздравляю, tebrik ederim anlamında kullanılan ifadedir. Я осуждаю, seni kınıyorum anlamına gelir. Etik olmayan, hoş olmayan şeyler yapan kişilere karşı kullanılan bir ifadedir. Ee, bir memnuniyetsizlik belirtir. Держись от меня подальше, benden uzak dur, bana yaklaşma anlamlarında kullanılan ifadedir. Bunu da e, görüşmek istemediğiniz kişilere karşı kullanabilirsiniz. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. İyi günler dileriz.